Amir. Çok güzel pas Ahmet. O ne lan? Lan şuta bak. Ahmet. Bir şut. Ahmet. Oy! Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber EA FC 24'te oyuncu kariyerine başlıyoruz. Hemen isterseniz oyuncumuzu buradan yaratarak başlayalım. Bakalım hangisi bize daha çok benziyor. Bu daha çok benziyor. Saçlarından dolayı bu değil. Bu. Hemen ismimizi yazalım. Kendim yapmaya çalışacağım. Ben Ahmet. Soyadımız Durak. Bakalım yok. Anlatamadı. Acaba Ahmet var mı? Ahmet var, evet. Ahmet yaptım. Soyadı formamızda Durak yazsın ya. Hiç sorun değil. Forma numaram 18 olsun istiyorum. 18. Doğduğu yıl 2004. Ekim 7. Oyunda Türkiye milli takımı olduğu için aslında Türkiye'yi seçmek istemiyorum burada. Ama nereyi seçsem onu da bilmiyorum. Almanya falan mı yapsak acaba? Aynen, Almanya yapabiliriz aslında ya. Almanya yapalım. Alman bir oyuncu olalım oyunumuzda. Boyumuz 1.76, kilomuz tamam kalsın böyle. 9. Aynen. Pozisyon. Orta saha olarak başlamak istiyorum. Orta saha. Merkez orta saha mı, hücum mu? Direkt merkez orta saha olmak istiyorum ben ya. Sağ ayaklıyım. Kafa. Hemen şuradan güzel yüz detaylarını da geçelim. Yüz detaylarını da yapalım.
Tamam, her şeyimiz gayet güzel. Ahmet Durak. Forma numaramız 18. Almanya doğumluyuz. Almanya milli takımını seçmişiz. Ayakkabılarımız güzel. Formalarımız güzel. Her şeyimiz güzel. Hemen başlayalım bakalım kariyerimize. Beşiktaş'ta başlamak istiyorum. Çünkü diğer takımlar bana çok mantıklı gelmiyor. Beşiktaş'ta başlarız. Gerekirse ilk sezonumuzu kiralık olarak geçiririz herhangi başka bir takımda. Sonrasında yolumuza bakarız. Seçkinde oynamak istemiyorum aslında. Efsanevi olarak başlatmak isterim. 4 dakika bir devre süremiz olsun. Transfer dönemi açık olsun. Kendimizi kiralık olarak belki atarız başka kulüplere. Neyse hemen başlayalım kariyerimize o zaman. Yeni başlangıçlar. Ve evet. Sizler şu an antrenmanda oluyor. Neredeyiz biz? Gedson'la Mert birbirlerinden şut çekiyorlar. Cenk.
Okay.
Asuako. Aha.
I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
Ve biz.
Compete and give your all.
Şenol hocama bak bak. Şenol Hoca'ya.
You will make your case for the upcoming match. Bienvenidos.
Bu. Ne oluyor abicim?
Amigo, this is your time, huh?
Migo diyorlar. Dostum sıra sende dedi ve yanımızdan uzaklaştı. Hadi bakalım sıra bizde. Kariyerimize başlayalım burada. Arar marar. Ben ne istiyorum? Kişilik tavsiyesi. Oo. Ben aslında başına buyruk biri olmak istiyorum ya. Böyle şu an kaçan, fazla söz dinlemeyen biri olmak istiyorum bu kariyerde. Bunları alamıyoruz herhalde. Paramız yok. Ha?
Bu ne? Yeni mi? Dolu. Hedef takım seç. Öneriler. Şu an öneri yok. Hedef takım seçebiliyorum. Hedef takım seçmek istemiyorum şu an ya. Bana gelen önerilere göre ilerlemek istiyorum ben şahsen. Oyuncu kişiliği. Ay. Ne yapacağım? Şuradan bir kuvvetli şut alabilir miyim? Kuvvetli şut. Bir de bir pas istiyorum. Tamamdır. Bir özelliğimiz var şimdi. Devamında neler olur neler biter bilmiyoruz. Buraya bakmıştık zaten. Son dakika. Biz var mıyız acaba haberlerde? Ve işte biz buradayız. Beşiktaş yükselen yıldızına güveniyor diye haberlere de çıkmışız. Hemen biraz ilerleyelim bakalım. Var mı? Dostluk maçları var. Antrenman, maçtan önce antrenman mı yoksa direkt antrenman mı? Antrenman yapalım sonra maça geçelim. Burada yedekteki yerimizi biraz daha garantileyelim. Şimdi kiralık olarak şey yapabiliyor mu acaba? Aha, 6 tane beceri şeyimiz var. Bunları pasa verelim. Biz orta sahayız yani. Orta sahada dediğin şey. Adam pas yapar. Asist yapar. Yani yere geldiği zaman da gol atar. Orta açmamızı yükseltelim. Pas görüş yükseltelim. Pas yükseltelim. Pas yükseltelim. Ve bitti. Tamam. Hemen. Acaba kendimi kiralayabiliyor muyum? Bakabilir miyim? Terimler. Ama hoş geldin diyor Şenol hocamız. Yerim. Ben değil. Kadro merkezinden kiralayabiliyorum herhalde. Kadro merkezinden futbolu bırak diyor. Herhangi başka bir şey yapamıyorum. O zaman buradayız o zaman. Benlik sorun yok. O zaman burada biz 18 numarayı aldık. Acaba Gezdal kaç numarayı aldık? 2 numarayı almış. Bu biraz saçma oldu ya. O da yapabilecek hiçbir şey yok. Hemen maçımıza geçelim bakalım ilk maçımıza. Kaçıncı dakikada oyuna gireceğiz? Oynayacağız mı? 63. dakikada Gaston Fernandez yerine giriyoruz oyuna. Beşiktaş formasıyla ilk maçımızda acaba güzel şeyler yapabileceğiz mi? Ve direkt geçtik bu arada maça. Hiç animasyon falan yok. Direkt maçtayız.
Well, what a moment this is.
Ahmet.
He'll be nervous, but he'll just needs to get some early touches.
Gaston çıktı. Ahmet girdi. Hadi bakalım Ahmet, göster bize.
Let's hope.
Bakmadım ne beklediğine falan. Asinodoy. Köşe vuruşu için topun gerisinde. Asinodoy kullandı. Ahmet aldı. Verdi de pasına. Gezdal. Ahmet. Güzel pas Abubakar. Rebic. Abubakar. Oo, bu arada gol atacağız oğlum. Bu kadar basit olmamalı ya. Ahmet çevirdi. Gezal. Gezdal'in şutu. Kaleci Odysseus. Bu arada güzel başladık. Gerçekten güzel bir başlangıç yaptı Ahmet. Gezdal'in ortası geçmedi. Top Polo. Gezal. Ama hala bize top. Sorun değil Ahmet. Vursana Ahmet. Ahmet vurdu. Hocam el yok mu? Yokmuş. Devam. Ha, köşe vuruşunu biz kullanıyoruz lan. Adam bize güveniyor ya. Ulan.
Ya bize güveniyor da kötü bir şey yani orta. Ahmet. Bir orta daha gelir mi? Elanga. Tekrardan bir köşe vuruşu. Yine Ahmet topun gerisinde. Ahmet. Ver. Sert bir şekilde kullandı. Arkaya doğru Rebic vurdu. Doğrudan dışarıya gidiyor ama top.
He attacked it so well.
Follow. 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 Hocam hadi. Follow. Güzel. Ahmet. Verdi pasına. Ghezzal. Geliyoruz hadi geliyoruz. Ghezzal çok açtı bir ayağından. Niye? Amartey. Mırley. Ahmet. Verdi pasına. Rebic. Rebic'ten tekrar Ahmet'e. Ahmet bıraktı tekrar Rebic. Aa. Elanga. Mangala. Ben dönerim. Ben dönerim, gol yemek istemiyorum. 82. Orta Amartey güzel indirdi. Güzel Amartey. Aa, çok kötü pas Ahmet'ten. Nodoy. Boni. Mangala. Atsinodoy. Danilo vurdu. Mert Günok. Çok iyisin Mert. Ahmet. Hacı Ahmetoviç. Ahmet tekrar. Bıraktı Abu Bakar. Chamberlain. Aa, Rebic'ten kötü pas. Ben mi kötü istedim? Ben kötü istemedim bence. Gayet güzeldi pozisyonu. Elanga. Elanga. Kanattan güzel geldi. Verdi Avoni'ye. Avoni çıkardı Williams. Hudson-Odoi vurdu. Top ağlarımızda dakika 86. Nottingham Forest Hudson-Odoi'nin golüyle öne geçiyor. Aa. Hazırlık maçı hiç sorun değil ama. Kazansak güzel olur muydu? Olurdu. Ama hala bir şansımız var. Ahmet oyunda. Abi Ahmet hala oyunda. Ahmet bu maçı çevirir. Beşiktaş'ın yeni genç yıldızı Ahmet. Rashica bu arada oyuna girmiş. Rebic yerine. Williams. Ahmet, oo, hocam. Hocam ben yerde kaldım ama. Elanga bu arada kanattan çok güzel geliyor Nottingham Forest ya. Ahmet ne yapıyorsun lan? <laughs> Ahmet düştü orada. Kendi kalesine atıyordu bir tık. Ama atmadı. Nodoy kaldırdı. Mırley. Ahmet. Hocam bak. Aha. Güzel. Hocam ben koşarım ki. Koşarım ki. Sal. Güzel pas. Güzel pas. Ahmet. Verdi pasını. Aa, Sangare. Ah be abi. Ah be abi. Odysseus. Ahmet nereye kayıyorsun be oğlum? Ama kaleciden çalım yedik. Ve bölümümüzün ilk maçında Nottingham Forest'ta 1-0 mağlup oluyoruz maalesef. Aha. Ahmet burada. Bakalım arkada da nasıl şeyler oynatacak. Taraftarları gösteriyor. Bizi gösterecek mi acaba soyunma odası falan? Hudson-Odoi'yle burada röportaj yapılıyor. Tabi maçın adamı Hudson-Odoi. Devam. Maçımızda mağlubiyetle ayrıldık zaten. Ahmet fazla gösteremedi aslında kendini ama artı 25 almışız yani daha ne olabilir ki? Oha, Rozier bayağı gerçekçi olmuş.
Hemen Feyenoord maçımıza geçelim o zaman hızlı bir şekilde. Feyenoord'a karşı acaba kaçıncı dakikada gireceğiz? Antrenman yapmayacağım ya. Direkt 11 almak istemiyorum. Çünkü direkt 11 almamız imkansız bir şey bizim. Onana yerine giriyor Ahmet bu sefer. 57. dakikada girdi. Sol orta saha. Gedson'la beraber. Belki orta sahada güzel işler yapabilir. Direkt yine geçtik sahaya. Onana çıkıyor. Ve Ahmet Durak oyunda. Bu sefer siyah formayla sahadayız. Hadi bakalım. Bana neden pas atmıyoruz bu takımda? Ben de varım ya. Gol. Ahmet. Bir gol atsam var ya bunlar hepsi bana pas atar değil mi? Dur. Jimenez. Ahmet. Ver Onur'a. Onur. Gedson. Bakar. Uf, Gezdal Ahmet mükemmeliz bu arada. Önümüz bomboş. Ahmet. Çevir içeri. Ahmet çevirdi. Hanko. Kesti ama topu. Gedson. Ahmet döndü. Vurdu kaleci. Aa, ne oluyor? Ahmetoviç. Ahmet. Çok güzel pas Ahmet'ten Masuaku. Masuaku vur. Masuaku vurdu kaleci. Aa, ilk asistimize çok. Aha. Aha, ne oluyor lan? Hakem gözünden görüyordu bu arada sarı kartları falan. O çok güzel olmuş ya. Gedson. Ahmet. Ahmet'ten sert bir şut. Hanko. Aha. Koş da koş Ahmet koş. Geç. Jimenez. Son dakikalarda yemek yine. Tebrik. Aşağı. Kay Ahmet. Bak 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 Mert. Mükemmel bir kurtarış Mert'ten. Abi köşe vuruşu gol olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Yok. Buradan bir puanımızı alıyoruz ve gidiyoruz. Aşağı Mert aldı ve Beşiktaş Feyenoord karşılaşması golsüz beraberlikle tamamlanıyor arkadaşlar. Hızlı iki tane maç yaptık. Ahmet burada yine ekranlarınızda. Aa, ilk 11'e girdim oğlum. Ben istemiyorum bunu ya. Çok çabuk girdim ilk 11'e. Benim Beşiktaş'ta ilk 11'e oynamak imkanım yok. Orada orta sahada Chamberlain var. Şey o var, bu var. Ama hoca bizi beğenmiş, ilk 11'e sokmuş. Getafe maçında da ilk 11'de başlıyoruz bakalım. Neler yapabileceğiz. Hemen karşılaşmamıza başlayalım. Aha. Taraftarlar çılgın burada.
Game on.
Aha.
Get into the game. Come on.
Biz oradayız.
Got this.
Rebic takım konuşması yaptı burada. Abubakar bizden beklentilere maç reytingimiz 7. En az bir kere topu geri kazan. Ceza sahası dışında bir gol at. Bu maçta bizden gol bekleniyor arkadaşlar. Golümüz yoksa bu maç mı atacağız? Hadi bakalım. Bakar. Gedson. Ahmet. Bakar'dan çok güzel pas Masuaku. Ahmet. Oy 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 tamam yok. Verdi pası Masuaku'ya. Bakar. Rebic. Rebic'in şutu top ağlarda. İlk golümüzü atıyoruz bu sezonki. Abubakar'ın asisti. Rebic'in golü. Beşiktaş Getafe karşısında güzel bir başlangıç yaptı. Abubakar'dan çok güzel pas bu arada ha. Rebic de önünü güzel almış. Güzel de bir şutla pozisyonu tamamlıyor. Bravo çocuklar, bravo. Abubakar.
Jametovic. Güzel bir pas Ahmet'in önüne. Ahmet Durak. Geldi kanattan Ahmet. Güzel orta gol getirir Ahmet. Ortaladı. Abubakar vuramadı ama. Geçti. Ahmet. İndirdi. Masuaku. İşte içeriye doğru. Masuaku. Ver abicim. Ahmet ortaladı. Vur Gezdal. Gezdal vurdu ve gol. Asistimizi yapıyoruz. Bu arada çok güzel orta. Gerçekten güzel bir orta. Gezdal'den de güzel bir kafa vuruşu. Kaleci ne yaptı orada anlamadım. İşte burada Gezdal güzel dokundu. Kaleci dokunuyor ama ne oluyor? Nasıl dokunuyor? Kaleci bir tık burada. Evet. Kötü bir dokunuş. İçeri doğru çelmiş adeta yani. Ve fark 2'ye çıkartıyor Beşiktaş Ghezzal'in golüyle. Ahmet Durak da ilk asistini yaptı bu golle. Onur. Ahmet. Yap ortanı Ahmet. Ahmet'ten orta. Abubakar vurur mu vuramadı Mitrovic. Onur yok orada. Vallahi gol. Oha. Lozano önüne çok güzel aldı o topu. Lozano. Gir abi gir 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 gir. Lozano çıkardı yere. İsimler falan gitti şimdi de. Allah'ım. Mert. Güzel. Ve ilk yarı 2-0'lık Beşiktaş üstünlüğüyle kapanıyor. Aha, burada acaba nasıl bir görüntü oluyor? Ahmet'i gösterdi. Başka herhangi bir şey yok mu? Sadece bize gösteriyor herhalde burada sadece. Aynen. Ha, tamam, bir de hedeflerimizi gösteriyor. Burada değişen herhangi bir şey olmuş ve işte oyuncular soyunma odasına gidiyor burada. Gösteriyor mu acaba daha içerileri? Daha. Buranın nerenin sahası? Kimin sahası bura? He? Chamberlain falan burada ısınıyor. Bizim yerimize Chamberlain mi girecek? Ben bu arada yani bu maçı 90 dakika oynamak istemiyorum ya. Formaya bu kadar erken alması yani imkansız bir şey Ahmet'in. Henüz daha 18 yaşında bir oyuncu gelip direkt formayı alamaz. Rico. Bıraktı Masuaku. Tekrar görür müsün abicim beni? Gedson. Çok güzel pas Ahmet'e. Ahmet. Kaldır arkaya. Alderweireld. Ah be oğlum. Ahmet'ten bu sefer kötü orta bu arada yani. Amir. Çok güzel pas. Ahmet. O ne lan? Lan şuta bak. Ahmet'in şutu yok. Hiç yok. Şenol Hoca burada <laughs> işte böyle tepki veriyorum pozisyona. Amir'den çok güzel bir pas. Ahmet nereye vurdu? Dağa taşa vurdu Ahmet. Yok yani böyle pozisyon. <laughs> Neyse sorun değil ya. Hocam daha 18 yaşında çocuk bu. Böyle şeyler olabilir. Ya. Mayoral. Geçti rakibini. Mayoral vurdu. Güzel de bir gol dar açıdan. Çok güzel vurdu. Ve farkı bire indiriyor Mayoral. Burada sadece izledim kaldım ya. Herhangi bir şey yapmadım ben.
Replay, and you see it was a
Burada çok güzel geçmiş bu arada. Kim o?
post has to better.
Oli mi? Aynen büyük ihtimalle Oli.
Post covered.
Oraya güzel geçiyor. Açıdan, dar açıdan mükemmel de bir şut. Top ağlarımızda. Bakar. Eto. Abuş. Ahmet ne yapıyorsun lan? Abubakar ne yaptı orada? Ve karşılaşma bitiyor. 11. dakikada Rebic, 25. dakikada Ghezzal'in attığı gollerle Beşiktaş bu maçı kazanmayı bildi. Ahmet böyle gözüküyor. Acaba hedeflerimize ulaşabildik mi? Ha, maçın oyuncusu biz olmuşuz.
11 başladığımız maçta maçın oyuncusu da oluyoruz yani. Ha, oyuncu menajerler. Dur. Bunların, aha, oğlum ne oluyor la? Atletico Madrid'le Lyon beni istiyor mu yoksa bunlara şey mi önermem gerekiyor benim? Abi bunlar beni aşar. Bayağı aşar. Benim var ya gitmek istediğim takım aslında şöyle İngiltere'de aynen Burnley, Palace, Luton Town. İngiltere'de olsun ama olursa olsun. Direkt İngiltere'de açılmak istemiyorum aslında. Neyse. Devam edelim bakalım. İlk maçımız Alanya'ya karşı. Bu maçta 11 başlar mıyız? Artık işler ciddileşiyor. Dur. Ben bu saatten sonra işler biraz daha ciddiye biniyor. Lige başlıyoruz. Antrenman yapmayacağım. Antrenman yok. Atla maç yap dedim. Bakalım. Oha. Dur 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 dur. Ne abicim, millet antrenman yapıyor.
Caballeros,
Çalışıyor. Etton orada.
you're safe this time, amigo, huh?
Ha. Bu sefer güvendesin diyor. Artık Günah bu sefer güvendesin dedi. Chamberlain koştura koştura gidiyor. Chamberlain baktı. Chamberlain kadar da yok. Onun yerine biz varız tabi. İşte demeye çalıştığım şey bu, çok saçma. Chamberlain gibi bir oyuncu varken neden bize oynasın adam? Ve Ahmet Durak burada 18 numaralı formasıyla adını ilk 11'e yazdırmış. Artık yok böyle tebrik ediyor Ahmet'e. Ve direkt karşılaşmaya başlayalım o zaman. Aha. Uy. Ahmet koştura koştura gidiyor. Neden bu kadar acele ediyor? Şenol Hoca let's go. Hadi bakalım dedi. Gidiyoruz sahaya. Arkadan biz gidiyoruz. Maç hedefleri 8.5 rating. Rakip yarı sahada 2 pas. Ve topa sahip olma oranı en az %65. Bunları yaparız. Bunlar basit şeyler bence. Hemen maça başlayalım. Alanya karşılaşmaya başlayan taraf Anderson, Weiss, Jean-Pierre, Leroy Fer. Güzel. Omar Colley. Aa, ne yapıyorsun abi? Abi ne yapıyorsun? Mert. Aa, kötü oldu bak. Fecan vurdu Mert Günok. Mert'ten güzel bir kurtarış daha. Oğlum bu arada Alanya oynuyor ha. Weiss topun gerisinde. Kullandı koşu vuruşunu. Anderson indirdi Mert. Abi Mert gerçekteki gibi ya. Bu oyun bu yüzden gerçekçi ya. <laughs> Weiss. Öder Jonay vurdu Mert. Abi ne yapıyorsun Mert? Bizim takım ne yapıyor? Neden hiç uzaklaştıramıyoruz topu? Weiss bir daha. Abubakar indirdi bu sefer. Ahmet bir de sen indir. Efecan, Furkan, Anderson. Anderson, Onur Bulut bu sefer de. Ay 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 ay. Alanya'ya bak. 5 dakikada 10 tane köşe vuruşu kullandı. Bunda da kaleye buluyor. Anderson vurdu. Tekrardan Mert Günok. Abi oyun baka mı girdi şu an? Weiss. Anderson vurdu. Direkt. Abi yeter artık golü ve penaltı. Allah'ım olanlara bak ya.
Bu neden kaptan bu takımda? Allah'ım sen bana sabır ver. Neyse. Golümüzü yiyeceğiz herhalde burada. Novais topun gerisinde. Novais vurdu. Mert bu sefer kurtaramadı artık. Dakika 32. Beşiktaş 1-0 geri düşüyor Alanyaspor karşısında. Novais burada ortaya vurdu. Aslında kurtarabilirmiş Mert. Çok şey bekliyoruz Mert'ten de. Mert'in pasından Bakar'a ve ilk yarı 1-0'lık Alanyaspor üstünlüğüyle bitiyor. Alanya orada bayağı zorladı, zorladı, zorladı. En sonunda penaltıyla golü buldu. Köşe vuruşu olarak devam etseydi belki şu an hala köşe vuruşu kullanıyor olabilirlerdi. Ama millet yemek yiyor. Hocam bize de hocam. Adamlar yemek yiyor ya. Hemen ikinci yarıya başlayalım. Bakar. Aha. Onur Bulut. Onur. Verdi Ahmet. Ahmet'ten Abubakar'a. Abubakar'ın şutu topu ağlarda. Ahmet Durak'tan bir asist daha geldi. Dakika 50. Farkı kapatıyoruz. Beraberliği yakaladı Abubakar'la Beşiktaş. Aha. Neyse döndük döndük durun. Onur güzel verdi Ahmet'e burada. Ahmet Abubakar'a çevirdi. Abubakar gelişine sert bir şut. Ve topu ağlara işte böyle yolladı Abubakar. Vincent Abubakar attı. Durum tekrardan eşitlendi. Hadi devam. Anderson. Novais. Oğuz Dayan'dan bayağı açtı. Hızlı geldi. Ceza sahasına girdi. Anderson vurdu. Mert. Abi ne yapıyor bu Alanya? Ondan ben düşünüyorum. Oğlum ondan ne olacağı düşünsün. Rayfer. Anderson. Sert bir şut. Topalarımızda dakika 71. Alanya tekrardan öne geçiyor. Anderson'un golüyle. Abicim bunlar olacak şeyler değil ya. Fer güzel bıraktı. Anderson Oliveira. Sert de bir şut. İşte böyle yolladı topu ağlarımızda. Hadi. Hadi. Yusuf Aygün. Abi ya, abi ya ve ligin ilk maçında maalesef ki maalesef kaybediyoruz.
Well, I have to say that
Yani elimden gelen her şeyi yaptım ben bu arada. Beni suçlayamazsınız hocam.
but too many players short of their best.
Suçlayamazsınız. Ahmet işte böyle gülmüş numarası yapıyor herhalde.
Need to improve.
Çok düzgün gibi gözükmüyor şahsen. Bize kaybettik. Ama elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştım yani ben. Yaptım da hatta elimden gelen en iyisi. Bir tane asist yaptım. Daha ne istiyorum? 43 topa sahip olmak falan filan. Bu arada baya kötüymüşüz ya. Beklenilen şeyleri de yerine getiremedik büyük ihtimalle. 7'ye düşeriz aynen. 7'ye düştük. Yapacak hiçbir şey yok yani. Ne yapalım? Ben bir sonraki maçımıza geçelim hızlı bir şekilde. Bir sonraki maçımızda Kasımpaşa'ya karşı. Ben şey yapabiliyor muyum şimdi? Bir şeyler alabiliyor muyum? Yatırım. Yapamıyoruz. Paramız yok. Mağazadan ama. Tek lüks hibrit yatak satın alak ya. Dribbling kasmak istiyorum. Çevikliğim artsın. Driblingim artsın. Driblingim artsın işte, driblingim bayağı yani.
İlişki rating oldu. Çok hızlı gelişiyorum. Bunları da yapmayacağım o zaman bundan sonra. Tamam. Dakika 62'de Salih Uçan yerine oyuna giriyoruz. Abubakar ve Chamberlain'in golleriyle 2-1 öndeyiz. Hadi bakalım. Bu maç acaba ne olacak? Ben girdim. Bu maçta kaybederiz kesin. Başlayalım maçımıza. Aha. Ahmet de Salih Uçan yerine bıraktı Ahmet Durak'a. Ha? Dur la. Bana at, bana at, bana, bana. Güzel. Ahmet. Bir şut. Ahmet. Oy! Oyuna girer girmez golünü atıyor Ahmet Durak. Abicim o ne? O nasıl bir şut? Ha! Sağ topa dokundu. Golünü attı. Mükemmelsin bu Ahmet. Özdal burada güzel bıraktı. Ahmet. Güzel bir plase. Mükemmel bir gol. Önce direkt. Sonra ağlarla buluşuyor top. Ahmet Durak burada görmüyorum duymuyorum diyor. İntihar ediyorum diyor. Chamberlain. Ahmet. Bir şut daha gelir mi? Ahmet geldi. Wow, kalecinin ismi ne öyle? Chamberlain. Onur. Onur da oho. Çok güzel pas be Onur. Onur mükemmelsin be Onur. Ahmet. Arkada Rebic bomboş. Boş değil aslında ama. Aha. Penaltı hoca. Hoca penaltı. Mosor'un eline çarptı top. Bakalım. Orada ağırlaştı. Oğlum çarpmamış aslında da neyse. Ulan Abubakar at şunu. Abubakar geldi. Vurdu. Atamadı. Aa! Allah'ım. Kör müsün oğlum? Allah'ım Allah belanı verir Abubakar. Aha. Gezday. Vur Rebic. Rebic vurdu. Abi ne oluyor? Pozisyon ne öyle? Dur bir daha yapar mıyım aynısını? Kızlar. Ahmet. Gelişine bir şut. Aha. Vallahi yine giriyordu ha. Haris Hajradinovic. Engo'ya güzel bıraktı. Engo'nun şutu. Mert Günok. Güzel bir kurtarış. Bastian. Da Costa vurdu. Oy. Bu arada atıyordu ha Da Costa gerçekten. Mert. Haris Hajradinovic vurdu. Koli. Oy. Mert. Yeme yeme yeme. Eric Bailly mükemmel oğlum. Mükemmel defans yaptık la. Alamadı o topu Da Costa. Haris Hajradinovic vurdu. Mert Günok. Ve hocam bitir. Hocam bitir. Köşe vuruşu. Bastian topun gelişinde köşe vuruşu için. Bastian kaldırdı. Kalecileri de gelmiş. Mert. Bu yumrukladı. Bastian tekrar bir kontrol etti. Ahmet uzaklaştırdı. Ahmet oha. Gol mü atacağız? Ve karşılaşma bitiyor. Ahmet oyuna girdi. Golünü attı. 3-1. Güzel bir galibiyet. Beşiktaş adına. Başında Alanya'ya karşı kaybetmişti ama ligin ikinci maçında Kasımpaşa'yı devirmeyi bildi Ahmet. Ahmet diyorum. Devirmeyi bildi Beşiktaş. <laughs> Mesela Ahmet de gol attı ama Ahmet de bir tık yardım etti buna. Bakalım abicim. Burada Ahmet işte taraftarları selamlıyor. Şutumuz varmış herhalde. O biri gol olmuş, biri de kaleye bulmuş. 10 kilometrede koşmuşuz. Ve Ahmet geldi, oturdu burada. Hocanın bize dediği şeylerin ikisini yapmışız. Birini yapamamışız yine. Güzel maçtı ama. Gezler böyle dans ediyor. <laughs> Güzel. İyiyiz. Ligde 11.yiz. Sadece 3 puanımız var. Bir galibiyetimiz var. Sonraki maçımız Trabzonspor'a karşı. Sonra Galatasaray var. Hemen bakalım fikstürümüze de. Takvim burada, tamam. O önümüzdeki maç, önümüzdeki bölüm bayağı sıkıntılı olur o zaman. Trabzon, Galatasaray, Pendik, Fenerbahçe. Başakşehir maçında oynarız. Sonra arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni bir seriye başladık. Yeni bir kariyere başladık. Lütfen desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın tekrardan. Görüşmek üzere. Bay bay.